Oscar ödüllerinin habercisi olan Altın Küreler sahiplerini buldu. Los Angeles'taki ödül töreni yine muhteşemdi. Buket Aydın da Altın Küre jüri üyelerinden Barbaros Tapan'la birlikte kırmızı halıdaydı. Hem törenin nabzını tuttu hem de o anları sosyal medyadan canlı yayında aktardı. İşte o anlar.
yetmiş altıncı Golden Globe ödül törenindeyiz. Ne kadar heyecanlıymış burada olmak.
Thank you to Freddie Mercury. Mwah.
Oscar'ın habercisi Altın Küre ödülleri sahiplerini buldu. Muhteşem tören Beverly Hills'te gerçekleştirildi.
yetmiş altıncı Golden Globe ödül törenindeyiz. Ne kadar heyecanlıymış burada olmak.
Biz yıl boyunca bu filmleri seyrediyoruz. Bu bir anda böyle bir ayda karar verilen bir süreç değil. Bir sene sürüyor en azından.
Kanal D Haber sunucusu Buket Aydın, Barbaros Tapan'la birlikte o anları sosyal medya üzerinden canlı yayınla duyurdu.
Ben hani kendi jüri üyesi olduğum için kendi favorilerimden ziyade öne çıkanları söyleyeyim. Rami Malek var biliyorsun, Freddie Mercury'nin o da hayatını, hayatından kesitleri diyelim harika canlandırdı.
Yüzü nasıl gülüyor Barbaros Tapan'ın. Burada anlıyorum ki onun bu kategorideki favorisi. Evet.
Aynen öyle oldu. Bohemian Rhapsody drama dalında en iyi film ödülünü aldı. Başrol oyuncusuna da en iyi erkek oyuncu ödülünü getirdi.
Onun dışında Green Book filmi var. Harika bir film. Ben çok beğendim filmi.
Green Book'ta en iyi senaryo ödülünü aldı. Mahershala Ali en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kaldırdı.
The winner is Green Book.
Ya hiç Bradley Cooper'dan bakınız bahsetmedi.
Yok, bahsedeceğim.
<laughs>
Sahnede açılış Bradley Cooper ve Lady Gaga ile olacak. Bradley Cooper da A Star Is Born'la müthiş bir başarı yaptı.
Bir yıldız doğuyor, beklenileni vermedi. Sadece başrol oyuncusu Lady Gaga'nın bestelediği şarkıyla en iyi film şarkısı ödülüyle yetindi. Ödül töreninden hemen önce ise kırmızı halıda şıklık yarışı vardı.
Çok sıkı güvenlik önlemi var ki çok normal aslında böyle olması. Çünkü çok önemli bir organizasyon ve dünyanın en önemli organizasyonlarından bir tanesi. Herkes çok şık. Ee, hanımlar, beyefendiler, herkes muhteşem giyinmiş.
yetmiş altıncı Altın Küre Ödül Töreni'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne The Wife filmindeki rolüyle Glenn Close layık görüldü. Favori gösterilen Lady Gaga'yı geride bırakan yetmiş bir yaşındaki aktris büyük bir şaşkınlık yaşadı.
Glenn Close, The Wife.